Ortak bir hikayemiz var. Öyle de başlayabiliriz. 1994 yılında başladı hikayemiz. Hacettepe Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon bölümünde sınıf arkadaşıydık.
Ne güzel.
Sınıf arkadaşlığımız 98 yılında mezun olduktan sonra hayat arkadaşlığına, sonra da iş arkadaşlığına dönüştü. 98 yılında mezun olduktan sonra ben daha çok bebek ve çocuklarla çalışmaya başladım. Bu bebek ve çocuklar daha çok hani özel gereksinimli dediğimiz belli zorluklar yaşayan bebekler ve çocuklardı. Ve buna yönelik birçok kurumda farklı görevler aldım. Çocuk fizyoterapisti, işte baş fizyoterapisti ya da koordinatör fizyoterapist şeklinde. Daha sonra biz Cem'le karar verdik ve kendi özel eğitim merkezimizi açtık Ankara Yaşam Kent'te. Ve özel eğitim merkezimizin içine bazı uygulamalar dahil ettik. Bizim iki fizyolojik çocuğumuz var. Ondan sonra da işte kurum vasıtasıyla 5 binler, 10 binler çocuk sayımız arttı. Ve bugüne kadar hayatına dokunduğumuz çok güzel çocuklarımız oldu. İşimiz oldu.
Harika, ne güzel. Emeğinize sağlık.
Devamını da biraz Cem anlatsın isterseniz.
Ya evet, ben de çok teşekkür ederim nazik davetiniz için öncelikle.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Burada olmak çok güzel. Bunları konuşabilmek çok güzel gerçekten. Zeki'nin de bahsettiği gibi hikaye beraber başladı, beraber devam ediyor açıkçası. Ben kendi adıma biraz daha pediatrik rehabilitasyon içerisinde çalışma sürecim biraz daha aslında geç oldu. Çünkü bir iki yıllık tabii biliyorsunuz malum askerlik süreci var. İşte bir 9 aylık farklı bir alanda çalışma sürecim oldu. Ondan sonra pediatrik rehabilitasyona başladık. Yaklaşık 22 yıldır da aralıksız pediatrik rehabilitasyon yapıyorum. Tabii pediatrik rehabilitasyon içerisinde insanların arayışı giderek değişmeye başladı. Benim de terapist olarak arayışım çok değişmeye başladı ve biraz daha çocukların daha sosyal ortama girebildikleri, ailelerin daha sosyal ortama girebildikleri ve giderek dünyada popülaritesi artan hipoterapi konusuna 2003 yılında ciddi anlamda eğilmeye başladım. Bununla ilgili eğitim aldım. Ve Türkiye'de 2003 yılından itibaren de sürekli uygulamaya devam ettim. 18 yıldır aralıksız hipoterapi uygulamaları yapıyorum. Bir ekip oluşturdum Ankara'da şu anda. Bununla bağlantılı olarak Atla Terapi ve Hipoterapi Derneği'ni kurduk ekibimizle birlikte. Dernek olarak şimdi artık Türkiye'deki fizyoterapistleri eğitmeye başladık. Şimdi fizyoterapistler, ergoterapistler, dil konuşma terapistlerinden oluşan bir ekibi eğitiyoruz. Şu anda bir eğitim devam ediyor. Önümüzdeki hafta eğitimimizin ikinci modülünü yapacağız. Dünya standartlarında işte hasta başı eğitimleri, bunun dışında teorik eğitimleri içeren ciddi bir eğitim vermeye başladık. Bunun dışında bir kitap yazdık bu konuyla ilgili. Bu yıl yayınlandı. Özel gereksinimli bireylerde hipoterapi uygulamaları diye. Yine profesyonel arkadaşlarımızın faydalanabileceği bir kitap yayınlama imkanımız oldu.
Harika.
Benim çalışmalarım hem pediatrik rehabilitasyonda kurum içerisinde devam ederken kurum dışında da böyle hipoterapi alanında 18 yıl içeren ciddi bir çalışma olarak çocuklara katkı sağlamaya devam ediyorum.
Harika. Emeklerinize sağlık vallahi sizin de o ekibin de. Zekiye Hanım, sizle de aslında Smart Terapi.
Teşekkür ederiz.
Smart Terapi sormak isterim size de. Nedir Smart Terapi?
Smart terapi aslında bizim Gezginler Özel Eğitim Merkezi'ne ait patenti olan bir yöntem. Çocukları terapi ettiğimizde kullandığımız yöntemlerden biri.
Tamamını siz mi oluşturdunuz terapinin?
Evet, patenti bize ait.
Harika. Harika.
Biz meslek sonrası çok fazla kurs almak zorunda kalıyoruz. Çünkü hani gerçekten bu alan çok hızlı değişen, dinamik bir alan. Çocukların yeterliliklerine ulaşmaları için biz daha araştırıcı olmak zorundayız. Bu dönemde kurslar alırken kendimizi bir şekilde yetiştirdik ve artık dedik hani belli bir yıldan sonra da kendi tekniğimizi uygulayalım. Aktivite temelli bir yaklaşım SMART. Sensorimotor Activity Repertuar Terapi ismi. Aktiviteyi temele alan, motor ve sensorik duyusal uyarımlarla çocuğun uyarıldığı ve cevap elde ettiğimiz bir terapi yöntemi.
Harika. Cem Bey, biraz önce söylemiştiniz, Zekiye Hanım da anlattı. 94 yılından beri, değil mi?
Evet.
Beraber çok uzun yıllar olmuş. Bu yıllar içerisinde özel çocuk gruplarınız muhakkak vardır. Nelerdir onlar?
Tabii ki şöyle, şimdi çalıştığımız grup bir artık aslında çok da böyle çalışmak cümlesini kullanamıyorum, kelimesini kullanamıyorum. Hani birlikte eğitildiğimiz çocuklarımızın ya
Değil mi? O çok ayrım oluyor sanki işimiz çalışmalar deyince.
evet biz çok birlikte öğrendik çünkü. Smart terapi de öyle doğdu aslında. Birlikte öğrenerek doğdu. Çünkü birçok eğitim alıyorsunuz. Üstüne bakıyorsunuz bir eksiklik çıkıyor ve siz bunu tamamlamaya çalışıyorsunuz. Aslında böyle doğdu. Şimdi çalışma grubumuz tabii ki çok geniş bir yelpaze aslında. Bu yelpazenin içerisinde bedensel engele sahip olan çocuklar var. Bedensel engelinin yanında çoklu engel grubu dediğimiz hem zihinsel engeli olabilir, konuşma engeli olabilir, duysal engelleri olan çocuklarımız var ki son dönemde sağlıklı gelişim gösteren bireylerde bile duysal eksikliklerin varlığından bahsediyoruz. Çünkü siz eminim ki ağaca çıktınız, elma topladınız, sokakta top oynadınız ama günümüzdeki çocuklar bunu yapamıyor.
Tabii tabii tabii. Evet, evet. Evet.
Yani doğal olarak sağlıklı gelişim gösteren çocuklarda bile duysal eksiklikler var ki bizim çocuklarımızda motor becerilerin giderek azaldığını düşünecek olursak engelinden dolayı duysal eksiklikler de beraberinde geliyor. Bunun dışında otizmli çocuklarımız olabiliyor. Özellikle hipoterapide bunlarla çok çalışıyorum ben bu grupla. Bunun dışında Down sendromlu çocuklarla yoğun şekilde çalışıyoruz. Hem bedensel hem duygusal engelleri yine çok yoğun şekilde gözlemliyoruz. Bunların dışında tabii ki işte diplejik dediğimiz alt gruplar var. Quadriplejik dediğimiz alt, yani dört, işte hem kollarında hem bacaklarında hem gövdesinde tutulumlar olan, hemiplejik dediğimiz vücut yarı tutulumu olan çocuklarımız var. Çok geniş bir yelpaze, bahsettiğimiz bir yelpaze. Bu yıllar içerisinde tabii çok yoğun bir şekilde sürekli pediatrik rehabilitasyon içerisinde özel gereksinimli çocuklarla çalışınca yelpaze daha da genişledi. Çok enteresan özür gruplarıyla da karşılaşıyoruz tabii ki. O da mesela genetik problemler geliyor son dönemde çok ciddi anlamda. Ve özellikle hipotonik gövde tonusu düşük, hipotonik çocuklarla karşılaşıyoruz ve sonrasında altyapıdan genetik problemler çıkıyor, genetik malformasyonlar çıkıyor ki artık günümüzde o yelpazenin bir ucuna da öyle bir engel grubunda ekledik işin doğrusu. Onlarla da çok yoğun şekilde çalışıyoruz merkezimiz içerisinde.
Evet Cem Bey, ben ama onu biraz merak ettim. Bu sonda genlerden dolayı olan engellerle ilgili.
Evet. Evet.
Çoklaştı dediniz.
Evet.
Çok gelmeye başladı.
Evet.
Nedir? Onu biraz açalım mı?
Tabii şöyle özetlemeye çalışayım. Özellikle mesela günümüzde Rett sendromu çocuklar, mesela bir genetik malformasyondur Rett sendromu. Çok görüyoruz mesela. Önceden vardı belki yine ama bu kadar çok gözlemlemiyorduk. Bunun dışında yine sebebini bilmediğimiz, nedenini çok da bilmediğimiz bir takım gen mutasyonlarıyla karşılaşabiliyoruz. Ve örneğin basit bir takım belirtiler görüyoruz çocuklarda. Bunlar işte yüksek damakla geliyor çocuk ya da yarık damakla geliyor. İşte saçlı derinin alın bölgesini kapatması gibi sadece bir iki belirti gözlemliyorsunuz ama hani bu hiçbir kalıba uymayabiliyor. Ve sonrasında bir genetik tarama yapılıyor. Ya işte genle ilgili bir mutasyon olduğu ortaya çıkabiliyor. Ya da işte deniyor ki bize şu genin şu bacağında şöyle bir kromozom kırılması söz konusu diye bir tanı gelebiliyor ve bir adı yok bazı tanıların açıkçası. Ama bizim için değişen bir şey var mı rehabilitasyon yapan kişiler için? Hayır. Değişen bir şey yok çünkü biz çocuğa göre bizde şöyle bir durum yok. Hastalık diye bir kavram yok. Bizim için çocuk var ve bir gelişim var.
Evet.
Biz gelişimi takip ederiz ve çocuğa göre o gelişimi takip ederiz. Onun için bizim için çok bir şey değişmiyor ama enteresan olduğunu söyleyebilirim bu tanı gruplarının da açıkçası.
Evet, sanırım bu dünyaya insanoğlunun yaptıklarından, ettiklerinden geri dönüşler bu şekilde olacak.
Ya.
Maalesef.
Umarız bunlar da tabii ki bizi endişelendirir de biraz daha dikkatli oluruz. Hala anlaşmalar var imzalanmayan, dünyada çevreyi koruyan maalesef. Teknoloji hızla ilerliyor ama maalesef peşinden o kadar çok şeyi götürüyor ki böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz.
Maalesef.
Peki Zekiye Hanım, şimdi size dönmek istiyorum. Bu işin zorlukları nelerdir?
Eminim o zorlukların hiçbiri sizi yıldırmıyor aslında.
Aslında tabii.
Bunu sorarken bile böyle sormak istemeden sordum ben, o zorlukları nelerdir diyelim.
Şimdi aslında bizim yaptığımız işin bir uygulayıcı tarafı var. Biz uygulayıcı tarafındayız. Bir yasa yönetmelik çıkaran bu işin hukuksal boyutunu oluşturan tarafı var. Hizmeti oluşturan kısım var. Bir de hizmeti alan kısım var. İşte aileler, çocuklar. Biz daha çok aracı grup olduğumuz için, yani hizmeti sunan kişiyiz ama hizmeti oluşturan, yasaları oluşturan kişiler değiliz. Dolayısıyla hani ailelerin beklentileri her zaman oluyor ve bu beklentiler örneğin işte haftada 2 seans ders alabiliyor bizim öğrencilerimiz bizim kurumumuzdan. Devlet onu ödüyor ve bu seans sayısı her çocuk için yeterli olmayabiliyor. Çünkü 40'ar dakika seanslar yapıyoruz ve 2-40 dakika çocuğa bir şeyler katmaya çalışıyoruz, aileyi eğitmeye çalışıyoruz. Bu hemen hemen hiçbir çocuk için yeterli değil. Bu sayının arttırılması hani en çok zorlandığımız konulardan biri. Kendim adıma hani mesleği yaparken zorlandığım şey de aslında çok uzun vadeli bir iş, çok sabır gerektiren bir iş. Hep güler yüzlü olmanız gerekiyor. Çünkü çok dezavantajlı bir grupla çalışıyorsunuz. Bazen tabii hani böyle iğneyle kuyu kazarken zorlandığınız noktalar sizi pes ettirecek noktalar olabiliyor ama o karşınızdaki çocuğun bir gülen yüzünü görüyorsunuz, azmini görüyorsunuz ve tamam devam edeyim diyorsunuz. Böyle bir iş bizimki. Uykusuz anneler görüyorsunuz, gözleri şişmiş. İşte nöbet geçiren çocuklar görüyorsunuz. Ölümün eşiğinden dönmüş çok çocuk görüyorsunuz. Dolayısıyla bu bakın sizi de duygulandırdı. Zaman zaman hani bizi duygusal olarak da çok yıpratan şeyler.
Evet.
Ama biz onlarla bir hayatı paylaşıyoruz. Yani Cem'in de benim de 23 yıldır takip ettiğimiz çocuklarımız var.
Değil mi?
Onlar artık bizim çocuklarımız oluyorlar. Onların hayatlarına dokunuyoruz. İyi günümüz de oluyor, kötü günümüz de oluyor. Ama hep iyi günleri anımsayarak yol alıyoruz diyelim.
Motive oluyoruz. Evet. Aslında beni gerçekten duygulanıyorum ama inanın duygulandıran nokta çocukların o durumu değil.
Motive oluyoruz.
Toplumun onlara bakış açıları beni çok üzen taraf oluyor. Çünkü ben gerçekten de renkli gözlü olarak toplumda bir azınlığım aslında. <laughs> Bunun da dezavantajlarını yaşıyorum ve böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum o çocuklara. Bakın özel eğitim, yani özel, onlar için özel oluşturulması gerekiyor.
Evet.
Aslında bu demek o engel. İşte o tarafını düşününce maalesef ama Bu sonuç olarak sizlerin desteğiyle bir şekilde eğitimlerini tamamlıyorlar. İşte görgü, kural, ahlak, toplum kurallarını öğreniyorlar ama toplumun bakış açısı bu yönde, işte uykusuz anneler diye başlayan cümleler gerçekten üzücü olabiliyor.
Tabii. Evet, evet.
Peki Cem Bey, hadi siz de bize keyifli yanlarını anlatın birazcık.
Tamam.
<laughs>
Tabii çok keyifli yanı var. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Mesela iki aşamada aslında bunu anlatmak istiyorum. Bir tanesi şu. Uğraşıyorsunuz. İşte Zekiye söyledi. İğneyle kuyu kazıyoruz. Aileyle birlikte tabii ki. Ve çocuk başarıyor. Yani bir bakıyorsunuz başarmış. Hani sizin o istediğinizi işte tutunarak ayağa kalkmış mesela. Sıralamaya başlamış, yürümeye başlamış. Okula gitmiş, okumayı öğrenmiş. Ve size geliyor işte tabii artık hani orada şey kalmıyor. Hani terapist kalmıyor artık. Cem abi ben okumayı öğrendim. Bak işte bana ya bu inanılmaz derecede motive edici bir şey. Gerçekten çok mutlu oluyorsunuz. Ailenin tabii siz aslında hani çocuğun elini tutuyorsunuz ama o çocuğun arkasında bir anne var, baba var, belki başka bir kardeş var, belki başka bir kardeş daha var, anneanne var, babaanne var. Yani o kadar geniş bir alana aslında dokunuyorsunuz ki bütün aile mutlu oluyor ve size şöyle mesajlar gelmeye başlıyor. Yani bizim hayatımıza o kadar güzel dokundunuz ki işte size nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyoruz deyip işte böyle bir küçük bir hediye geliyor bir anda bir yerden ve bu inanılmaz mutlu ediyor sizi. Beklentiniz bununla ilgili değil. O yazı zaten böyle bizim duvarımızda durur. Bir duvarımız var bizim. Oraya asarız hepsini. O bizim için çok önemli bir motivasyon. Çünkü o çocuğun başardığı şey sizin başardığınız bir şey değil.
Evet.
Siz sadece hani biraz yardım ettiniz, elinden tutmaya çalıştınız, bilginiz dahilinde onu yönlendirdiniz, rehabilite etmeye çalıştınız. Çocuk başardı bunu ve onun başardıkları sayesinde ailenin hayatında bir aşama kat ettiniz aslında aile olabilme adına. Bir de ikinci bir aşamada da ben hipoterapi ile ilgilendiğim için orada çok daha üst boyutta bir mutluluk yaşatıyor size çocuklar. At biliyorsunuz, hipoterapi atla yapılan bir çalışma ve tamamen terapötik bir çalışma. Terapistler tarafından yapılması gereken bir çalışma. Bütün mesainizi bitiriyorsunuz. Akşam 6'da ben gidiyorum ekibimle birlikte. Saat 8.30'a kadar biz hipoterapi uygulamaları yapıyoruz. Düşünün, bütün yorgunluğunuzun üstüne gidiyorsunuz ve çocuk ata biniyor. Atın üzerinde belki de yapamadığı birçok şeyi yapmaya başlıyor. İşte dengesini koruyor, oyun oynamaya başlıyor, sosyal iletişim kurmaya başlıyor. İşte adlarımızı öğreniyor, bizimle orada birlikte oluyor ve bu o kadar mutlu edici bir şey ki. Çünkü hayatın içerisinde çocuk ben varım diyor.
Evet.
Yani sizin de belirttiğiniz gibi, aslında dokunduğunuz gibi toplum özel eğitimi farklı bir bakış açısıyla gözlemlediği için bizde şöyle bir anlayış var. 3 Aralık yani işte Engeller Günü. Hani bu kadar. Bir gün. Geri kalan 364 gün ne oldu? Yani bizim hepsine bakmamız gerekiyor. Genel olarak her günü bu şekilde düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Dediğim gibi çocuklar bizi çok mutlu ediyor. Yaptığımız iş bizi çok mutlu ediyor. Orada küçük başarılar, elde ettiğimiz küçük başarılar bizi çok mutlu ediyor, motive ediyor. Bizim işimizin en güzel yanı bu.
Evet.
Bugüne kadar da bu kadar severek, coşkuyla işimizi yapmamızın, üretken olmaya çalışmamızın da gerekçesi bu bence.
Kesinlikle ben zaten bu işle ilgili çalışanların, bu işle ilgili bir şeyler yapanların kesinlikle maddi bir karşılıkla yapılacak bir iş olduğunu düşünmüyorum. Yani o yüzden çok kıymetlisiniz, çok kutsalsınız. Peki Zekiye Hanım, sizi ne motive eder en çok? Çünkü meşakkatli bir iş dedik, zor bir iş dedik.
Evet, evet.
Belki diğer öğretmenlerimizin de işleri zor ama sizlerin işleri biraz daha dediğimiz gibi denge olayına kadar öğrettiğiniz için biraz daha zor. Ne motive eder sizi?
Aslında beni de aynı şeyler motive ediyor. Örneğin işte bir mesaj geliyor cep telefonuma. Akranlarıyla gösteriye çıkmış bir kreş çocuğumuz. Gözyaşları içinde inanın hala ben çok duygulanıyorum öyle mesajlar görünce.
Evet.
Yani çocuğun hayata katıldığı her duygu bize yansıyor. Zaten mesleğimizdeki en büyük motivasyon ve tatmin edici duygu da bu, yönde bu.
Değil mi? Var mı peki ileride böyle şunu da yaparız, bunu da ekleriz gibi hedefler Cem Bey?
Olmaz mı?
Hiç bitmiyor.
Yani şimdi basit bir çok konuştum ben ama bir dernek oluşumu yarattık.
<laughs>
Amacımız Türkiye'deki ilk hipoterapi alanını kurmak. Tamamen terapistlerin içinde olduğu, profesyonel at eğitmenlerin içinde olduğu ve çocukların rahatlıkla, ama hani işte A merkezi B merkezi değil, çocukların, özel gereksinimli çocukların çok rahat geleceği, rahatlıkla terapi alabileceği, hipoterapi alabileceği bir tesis yaratabilmek.
Hı hı.
Şimdiki hedefimiz o. Oraya ulaşabilmek.
Harika.
Onu da başarabilirsek çok çok güzel olacak. Çünkü bir artı daha, hani onların hayatına bir artı daha katmış olacağız.
Evet, harika.
Benim umarım.
Kesin başarı. Ben inanıyorum. Yani gönülden.
Umarım.
<laughs> İnanıyorum.
Umarım.
Zor. Evet, Türkiye'de şu dönemde bizi aslında zor olduğunu düşündürtüyor. Çünkü her şey çok zor. Ama işte sizlerin burada değeri biraz daha ortaya çıkması lazım. Biraz toplumun bakış açısını değiştirmek. O özel çocuklar, o özel eğitimlerle bakın 1,5 senedir aşı tartışılıyor, ilaç tartışılıyor. Neden o çocukların içinden çıkmasın onun mucidi, değil mi? Böyle bakmak lazım.
Evet.
Kesinlikle. Zekiye Hanım, siz peki az konuşan olarak neler söylemek <laughs> istersiniz son kez?
Ben şunu söyleyeyim, gerçekten engellilik hani bireyin toplumla ilişkisinden dolayı toplumsal bir kavram. Engellilik bireysel bir kavram değil. Bizim toplum bireyleri olarak, bu işin profesyonelleri olarak belki daha çok dikkat çekmemiz gerekiyor, farkındalık yaratmamız gerekiyor. Ne bileyim, bir lokantaya gittiğimizde ailesiyle birlikte yemek yemeye çalışan özel gereksinimli bir çocuğumuzu gördüklerinde hani korkunç bir şekilde bakmamaları, onun aileye adaptasyonu, ortama adaptasyonu için belki yardımcı olmaları. Hani engel olmayalım, pek bir şey yapmamıza da gerek yok.
Acır gibi de bakmayalım değil mi kesinlikle?
Aslında acır gibi bakmayalım. Tabii ki.
Ben inanın ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama gerçekten hiçbir şekilde ayrımcılık yapmadan o arkadaşlarımıza yaklaştım. Çünkü dediğim gibi benim gözlerim yeşil, işte farklıyım. İşte ne bileyim sağ elimi kullanıyorum, sol elimi kullanamadığım için bu benim için bir engel. Sol ayakla topa vuramam maçlarda.
Tabii tabii.
Bu da benim için bir engel sayılır değil mi? Sol, evet, hepimizde var.
Hepimizde var. Ben de gözlüksüz hiç göremem mesela.
Değil mi?
<laughs> 5 derece miyopum yani.
Ya evet. Ama size kimse gözlüğünüzden dolayı ekstra bir yaklaşımda bulunmuyor değil mi?
Evet.
Benim de işte yeşil gözlerim avantajlı olabiliyor <laughs> sadece bazen.
Evet.
Ama öyle bakmak lazım. Vallahi çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Evet,
Ankara'dan buraya yorduk sizleri. Çalışmalarınızda umarım böyle muvaffakiyetleri de izleriz, görürüz sizle birlikte. Tüm camia için söylüyorum. Siz de onun bir yapı taşı olarak hedeflerinize de en güzel, en kısa yoldan ulaşırsınız. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Teşekkürler.
Çok teşekkür.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten onlar özel çocuklar. Bunu böyle artık benimseyelim. Hiçbir şekilde negatif ya da pozitif ayrımcılık yapmadan önce kendimize bir bakalım, sonra diğerlerini konuşuruz. Çok teşekkür ederiz. Böyle çalışan onlar için çok güzel merkezler var. Zekiye Hanım ve Cem Bey onların kurucularından bir tanesiydi. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.